Şirketimiz 1991 yılında kurulmuştur. Modüler mobilya üzerinde faaliyet gösteriyoruz. Yatak odası, yemek odası olarak konsept üretim yapıyoruz. Yurt içi pazarları ve yurt dışı pazarlarına pazarlıyoruz. Proje hazırlamamızdaki şey öncelikle diğer fuarlarda gidip gördüğümüz teknolojiyi kendi firmamızda görmek istediğimizden dolayı ve üretimin daha kaliteli ve daha sağlıklı olacağından dolayı böyle bir projeyi gereğini duyduk, yapma gereğini duyduk. Mesela şirketimizde ben ortalama olarak söylediğimde 160 takım üretim yaparken, proje öncesinde 160 takım üretim yaparken projeyi aldıktan sonra bu oran 250 takıma yükseldi. Aynı zamanda bizim ürün kalitemizi artırdı. Fire oranında ciddi azalma ve hesaplama şeyinde ciddi azalma oldu. Yani önceki elde hazırlanan bir şeyde diyelim %15, %20 hata payımız varken bu hata payı çok cüzilere, yani %1'lere kadar indi yani. Projeyle ilgili hedefimize ulaştık. Yani önceki beklediğimiz hedefimize ulaştık ama projeyi yaptıktan sonra hedef yükselttik. Daha ilerisi için ve bunun da devamını sağlayacağız.